Evet arkadaşlar, kelimeyi Tevhid bazı alimlere göre ölmek, bazı alimlere göre ise dirilmektir. O halde gelin kendi geçmişimizi şöyle bir sorgulayalım. Selamün aleyküm hocam. Ve aleyküm Abdülkadir. Nasılsın ne var ne yok? İyi vallahi ne yapayım hocam siz sormayın. Elhamdülillah ne yaptın okulda? İyi çok şükür bitti hocam. İyi elhamdülillah ya. Ezan vakti geldi hocam galiba ben Aa evet, izan vakti. Beraber gidelim namaza. Hocam arkadaşlar yukarıdaki camiye gideceğim de hocam arkadaşlar bekliyor. Öyle mi? Evet. Tamam, efendim. bana da dua edersin inşallah. Elhamdülillah. Görüşmek üzere, Allah'a emanet ol. Görüşürüz hocam. Aman ne namazı, ne hocası. Atık Kadir ne zamandan beri oynuyorsun? 10 dakikadır oynuyorum. Ne 10 dakikası? Ben geleli 10 dakika oldu. Aman boş ver. Of be yine mi dilenci ya yeter her yerde sizi görmekten bıktım ben. İnsanları dilene dilene soydunuz. Of be kıza bak ya. Allah neler yaratmış. Ne güzel bir şey bu. Bak şuna bak şuna. Alo. Alo Emin neredesin? Dışarıdayım baba. Oğlum bu vakitte dışarıda olur mu? Saat 11. Ya ne varmış baba saatte ben koskoca adamım eve gelmek istemiyorum. Bana bağırma derhal eve gel. İstemiyorum baba beni rahat bırakın artık bıktım sizden. Size ihtiyacım yok benim. Bırakın beni. İstemiyorum kapat. Aa bir arıyor açmayacak mısın? Mahmut ya gerek yok. Niye ne oldu hayırdır? Ya ben arkadaşla senelerdir konuşuyorum da çok He. değişik biri ya. Arkamdan konuşuyor kıskanç arkadaşlarım diyor ki işte seni çok kıskanıyor falan filan. Bir de böyle bir araya falan geliyoruz. Bak mesela sen şu an oturmuş beni dinliyorsun ya devamlı lafımı kesiyor. Başkalarının arkasından konuşuyor ne bileyim ya hiç sevmediğim bir arkadaş. O yüzden cevap vermiyorum boş ver. Boş ver o zaman ya. Hiç var ya böylelerinden uzak duracaksın. Hiç boş ver gerek yok. Bırak gitsin. Bir ömür ne çabuk geçti. Geriye sadece pişmanlıklarım kaldı. İnsanların hakkında konuştukların gıybet günahı olarak aleyhime döndü. Keşke bir ömür hakkım daha olsa anne babamın rızasına uygun işler yapsaydım. Ama artık her şeyin sonu geldi. Verilen ömür sermayesini iyi kullanamadım. Bu kadar günahla Allah'ın huzuruna nasıl çıkarım? Siz genç kardeşlerime son nefesimde şu nasihati verebilirim. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz Öyle dirilirsiniz.